Şöyle yapalım.
Yirmiden aldım, yirmi, otuz vereceğim.
Bu helvamız yaklaşık üç nesildir devam etmekte. Ramazan ayı geldiğinde zaten Demirci, Demirci dışı ve tüm Türkiye'ye e, talebi karşılamakta gerçekten zorlanıyoruz. Bu yıl özellikle pandemi sebebiyle tabii had safhada dikkatlerimiz daha fazla, hassasiyetimiz daha yüksek. Bu lezzet e, sadece Ramazan'a has ve sadece Ramazan'da yapıldığı için e, Demirci'den tüm Türkiye'ye kadar yayılmakta. Tabii bu bizim Demirci kültürümüz adına da bir gurur vesilesi. Yani hemen hemen gitmediği yer yok. Dün Van'a gönderdiler, İstanbul'a, İzmir'e zaten sürekli gidiyor. Ee, onun dışında geçen e, Kütahya, Amasya, Ankara buralara sürekli gidiyor.